Bu arada ülkemizde hastaneler sağlık sigortası olmayan hastalarla uğraşmak için yeni bir yol bulmuşlardı. Faturalardan uzak durmak için.
Duvara yaslanmış duruyordum. Bir taksinin U dönüşü yaptığını gördüm ve kaldırımda durdu. Ne olduğunu izlemek istedim çünkü ne olacağını hissetmiştim. Yeni bir şey değil.
Bu sarı yangın musluğunun yanında durdular. Carol'ı bıraktılar ve hemen oradan kaçtılar. Onlar kaçar kaçmaz sokağa yaklaşık buraya kadar geldi.
Buraya garaj yoluna kadar geldi. Kafası karışıktı. Ayağında ayakkabıları yoktu. Üstünde hastane kıyafeti vardı ve o hastane elbiseleri çok incedir.
Biri gidip Carol'a yardıma ihtiyacı olup olmadığını sordu. Kafası karışıktı ve nerede olduğunu bile bilmiyordu. Kaiser Permanente ve Bellflower Hastanesi onu bir taksiye bindirmiş ve bu noktaya getirip bırakmasını söylemişlerdi. Ama hastanenin adı buraya gelmeden önce bileziklerden çıkarılmıştı.
Kolunda serumla gelenler oldu. Üstünde kimliği olmadan gelenler oluyor.
Sadece başka hastanelerin terk ettiği elliden fazla hastaya burada baktıklarını söylediler.
Seçenekler son derece az. Ya ön kapıyı açar dışarı göndeririz ki bu pek insancıl bir şey değil. Ayrıca yapmak da istemeyiz. Ya da onlara gidecekleri bir yer bulmaya çalışırız.
Aslında oraya gitmeden bir gün önce ülkenin en zengin özel okullarından biri olan Güney Kaliforniya Üniversitesi'nin işlettiği bölge hastanesi bir hastayı daha kaldırıma terk etmişti.
Bu hastane faturasını ödeyemeyen bir kadındı.
Buraya nasıl geldiğini biliyor musun?
Taksiyle.
Taksiyle mi?
General Hospital'dan geldim. Bana bir kupon verdiler. Ve beni burada bıraktılar. Aslında oradan zorla attılar.
Şu anda ağrınız var mı hanımefendi?
Evet.
Şu anda ağrınız var mı?
Evet, çok ağrım var.
Yapabileceğimiz bir şey var mı? Kırık kaburga kemikleri, kırık kürek kemiği var. Ve tam iyileşmemiş dikişler mevcut. Başının üstünde, başının yanlarında. Şunu sormak istiyorum. Sizi bırakmadan önce nereye gittiğinizi bilip bilmediğinizi sordular mı?
Hayır.
Size neler olduğunu bilip bilmediğinizle ilgili hiçbir şey sormadılar mı hanımefendi?
Bana sadece başımın çaresine bakmamı söylediler.
Kafamdaki bir soruyu sormak için bir dakikanızı alabilir miyim? Kimiz biz? Sonunda bu mu olduk? Hastane faturasını ödeyemediği için vatandaşlarını çöp gibi kaldırıma atan bir ulus mu olduk? Bu kadar acımasız mıyız? Bugüne kadar her zaman iyi ve cömert insanlar olduğumuza inanıyordum.
Birinin başı dertte olduğunda yaptığımız şey bu. Bir hasta olursa bir araya gelip yardım ederiz.
İyi kalpli insanlar.
Fedakarlık yaparsınız ve karşılığında bir tatmin duygusu hissedersiniz. Bizim hissettiğimiz de bu.
İyi bir ruhları vardı.
Halkın desteği büyük ve bizler bu çocuğu bulana kadar çalışacağız.
Ayrıca komşular zor zamanlarında herkese yardım elini uzatıyordu.
Onlara yemek getiriyorum. Ben çok şanslı biriyim. En azından bunu yapmalıyım.
Bir toplumu zor durumdaki vatandaşlarına nasıl davrandığına bakarak değerlendirebilirsiniz derler.